Samsun Salıpazarı, Samsun Terme, Samsun Çarşamba ve Samsun Asarcık ve buna benzeri çoğu ilçemizde Samsun'la ilçeler arasında engelli kardeşlerimiz ve altmış beş yaş üstü yüzde elli indirimle taşınmakta. Ben de neden Bafra'daki engelliler indirimle taşınmıyor diye bu konuyla alakalı iki bin on dokuz yılı Kasım ayından beri dernek olarak mücadele göstermekteyiz. Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne defalarca bu konuyu yazılı olarak bildirdik ve beyan ettik. Bizlere iki bin on dört yılı sekiz numaralı toplantılarında U K M kararında belirtildiği gibi yüzde otuz Bafra'daki engelliler ve altmış beş yaş üstünün Bafra-Samsun arası yüzde otuz indirimle taşınacağını, bu konunun ve alınan kararın Samsun Şoförler ve Otomobilciler Odası, Bafra Şoförler ve Otomobilciler Odası'na bildirildiğini, Samsun Minibüs Durağı, e, o, e, şoförlerine bildirildiği, yasayı uygulamalarını, eğer uygulamazlarsa bizden araç plakalarını bildirerek cezai işlem uygulamalarını, uygulanmasının, e, gerekliliğini beyan ettiler. Bizler şoförleri şikayet yönlendirilerek, uygulamayan şoförleri şikayete yönlendirilerek şoförlerle engelliler arasında ve şoförlerle altmış beş yaş üstündekilerle, e, bir, e, sürtüşme yaraş, yat, sebep olmaktadır. Bizler istediğimiz şudur ki tüm engelliler ve altmış beş yaş üstündekiler Samsun Bafra arası minibüs şoförleri oda başkanlığına gelen yazı kendilerine iletilsin ve bu yasa uygulansın istiyoruz. Şoförlerimizin hiçbir hak kaybı yok. Şoförlerimiz çünkü bu yasayı uyguladığı takdirde, uyguladıkları zaman hiçbir hak kaybına sebebiyet verilmeyecektir. Çünkü indirdikleri, indirim yaptıkları oran kadar Samsun Büyükşehir Belediyesi'nden zaten maddi zararlarını karşılanacaktır. Sadece Samsun Büyükşehir Belediyesi tüm şoförlerin kendilerine günde kaç tane engelli yolcu taşıdığını, kaç tane altmış beş yaş üstü taşıdığını, e, beyan etmelerini beklemektedir. E, sizlerden ricam, tüm şoförlerimizden, Samsun Bafra arası görev yapan tüm şoförlerimizden ricam, a-, e, engellilerin ve altmış beş yaş üstünün yasalara uygun olarak yasalarda yer aldığı gibi yüzde otuz indirimle taşınmasıdır. Bize verilen hakkın ve yasanın uygulanmasını istiyoruz. Bu hakkın uygulanmasında tüm sorumlu ve yetkilileri de göreve davet ediyoruz. Bizler şoförleri şikayet etmek, şoförlere karşı karşıya gelmek istemiyoruz. Yasa uygulanırsa zaten her şey çok kolay ve çabuk bir şekilde hallolacak.